Merhaba. Şimdi uzun süreli ve güçlü hedeflere göre mi yaşıyorsunuz? Ki böyle yaşamak güçlü bir özgüvene sahip olmanızı olmanıza sebep oluyor. Kısa süreli hedeflere odaklanmanız da düşük bir özgüvene sahip olmanıza sebep oluyor. Hayat amacı mutluluk olan kişilerin hedefi çok küçük, çok kısa sürelidir. Ve şu anda bunun için ulaş, buna ulaşmak için çabalar ve tamamen mutlu olmaya kendini adayan kişinin ne orta vadeli ne uzun vadeli hedefi vardır. Ve küçücük e, durumlar içinde kendilerine dönüp dururlar. Küçücük sorunların içerisinde takılıp dururlar. Orta vadeli hedefler mesela nelerdir? Anlamlı bir işe sahip olmak ve burada çalışmak, üretmek, yaratmak, evlenmek. üç nokta. Uzun vadeli hedefleri nelerdir peki? Kendini keşfetmek, kendini gerçekleştirmek, değerlerine ve özbenliğine uygun yaşamak, hayalindeki sene ve hayata sahip olmak için çabalamak. Bunları yaptığınız zaman mutluluğun daha derin bir boyutunu almaya başlayacaksınız. Diğerinde ise daha yüzeysel mutluluklar çepin peşinde koşup daha e, kaygılı bir hayatınız olacak. Daha egosal bir hayatınız olacak. Ki mutluluğun boyutları videosunda buna değineceğim. Açıklamada bulabilirsiniz onun yazısını okumak isterseniz mutluluğun boyutlarını. Şimdi orta ve uzun vadeli hedefler bağlılık istiyor anlayacağınız üzere ve uzun süreli düşünebilen zihin modu gerektiriyor. Ve gerçekten akıllı, anlamlı ve kendimize uygun kararlar verebilmemizin yolu gideceğimiz yeri tam olarak bilmekten geçiyor. Güzel bir hayat vizyonu temelde ne için yaşadığına cevap veriyor. Ve bu seni ayağa kaldırıyor. Bu senin arzuladığın sen, hayal ettiğin hayat. Ve bu vizyonu oluşturman sonucunda ve bu vizyonun için çabalamak ve bu vizyonla kilitlenmek sonucunda düşük özgüvene ve kaygılı zihne, kararsızlığa, insanların düşüncelerine vaktin yok. Bunlara artık bunlar senin için önemsiz. Bunlara değer vermiyorsun. Kendini bu amacı gerçekleştirmeye adadığın için buna göre bu amaca uygun davranmış mısın? Bu amacı, hedefi gerçekleştirmek için mi davranmışsın? Bu değerlerini yaşamış mısın? Kendini buna göre değerlendiriyorsun. İşte kaygılı zihinmiş, kararsızlıkmış, düşük özgüvenmiş, insanların hakkında ne düşünüyormuş? Bunların hiçbir önemi yok. Değer yargını değiştirdin sen çünkü bunu yaparak. Çünkü ölmeden önce yapmak istediğin, başarmak istediğin şeyler var. Ve zaman geçiyor, zamanını değerlendirmelisin. Ve her gün son günün olabilir. İşte yarın ölecek gibi çalışmalısın aslında. Her gün son günün olabilir ve bunun için kalıcı olacak bir şeyler yapman lazım. Yine de farklı bir bakış açısı. Ben ölünce nasıl hatırlanacağım? Eğer sadece kendine odaklanırsan, sadece kendinin mutluluğunu için çabalarsan, ki bu yüzeysel bir mutluluk, diğerinde de mutluluk hissediyorsun ama bu yüzeysel mutluluktan bahsediyorum. İnsanların senin hakkında ne düşündüğü, sevecekler mi, kabul edecekler mi, sürekli buna odaklanırsın. Bunun için kaygılanırsın ve çok geçici, anlamsız ve basiretsiz bir hayat sürmüş olursun bu şekilde. Kendine odaklı yaşarsın sürekli. Eğer uzun süreli hedefine odaklanırsan bu düşünceler ortadan kalkacak. Öleceğini düşünürsen neleri daha çok yaş- yapmak isterdin?
İşte zaten bu soruya vereceğin cevap ya da insanlar seni nasıl hatırlamasını isterdin? İşte aslında bu soruya vereceğin cevap senin amacın ve arzuladığın, hayal ettiğin hayat ve kişisel amacında şu anki halinle bu hal arasındaki o boşluğu kapamak. Bunun için çabalaman yani. Hayatına amaç ve anlam verecek olan şey bu. Kendine iyi bak.